Bu
Dur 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 dur.
Venom.
Gel. Bak abi video çekiyor.
Bu da dev arıyorsun.
<laughs> Gel gel. Gel. Kızım bırak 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 abi bırak. Abi video çekiyor. Bir dakika WhatsApp'tan gelirim. Tamam tamam. Ha kızım gel. Kızım bak abi ne yaptı kendine. Vallahi ayısı Venom'dan daha tehlikeli gözüküyor Batu. Venom kim Batu abi?
Arıyorsun.
Venom'un kim olduğunu anlatman lazım. Sen Venom'un kim olduğunu bilmiyor ki insanlar. Anlat Venom'un kim olduğunu.
Ben sanki biliyorum.
Anlat.
Bu Venom.
Kızım sen gel babaya bir.
Şu an bir tane hayvan değil, uzaylıdan yedi. Uzaylıdan ısırıldı.
Bakayım ver bana bir. Kamerayı bana ver.
Sonra Venom oldu.
Sen burası tut başını tut, çevir onu bir. Buyur.
Parmaklarını,
Anlat. Kızım sen bir dur.
ellerini de böyle yapabiliyor.
Bak bir dakika bir şey diyeceğim.
Parmaklarını.
Batu abi benzemiyor mu? <laughs>
Bir de böyle durabiliyor.
Şimdi ben bir şey daha anlamadığım bir şey var Batu abi.
Hı.
Hadi Venom Menom güzel. Ama bunlar gerçek değil ki.
Dur.
Uydurma karakterler.
Değil. Ben gördüm bir kere.
Diyorum ki acaba internetten bakalım bir. Gerçek karakterler var mı Türk tarihinden böyle alabileceğiz sana. Sana mesela Oğuz Kağan'ı alırdık. Timur'u alırdık. He? Atatürk'ü. Böyle yok mudur?
Var.
Vardır illa. Bunlar çünkü gerçek. Buyur. Portre mi? Ben böyle diyorum. Lego gibi böyle ya kendi yapabileceğin. Ha, yok ben öyle demiyorum işte bunun gibi. Güya yapıp cocuk oynuyor ya bunlarla. Superman, Spiderman, Örümcekadam falan.
Var.
Bunların gerçek Türk tarihindeki gerçek kahramanlar yani şey yaparsan.
Bunlardan başkaları da var.
Çünkü bunlar Amerika'nın uydurmaları işte. Amerika'nın tarihinin sıfır olduğunun bir gerçeği ya da Batılıların. Ha buraya bak şimdi.
Karakterlerden bunlar da var.
Bu kızından bile korkar bu.
Bunlar da var. Bu ikisi de.
Tamam işte bunlar ama uydurma şeyler. Batu bunlar gerçek değil ki. İnsanların yapamayacağı, fizik olarak aykırı olan şeylerden ne medet umuyorsun? Hayal gücünüzü bunlar şey yapıyorsun sadece. Gerçek yapabileceklerinize engel oluyor bunlar. Yalan bunlar, yalan.
Değil.
Ah ama ah. Anlat onu şimdi sen devam.
Parmaklarını böyle yapabiliyor, kollarını yapabiliyor. Anlamadığım şey bu niye böyle?
Dönüyor işte. Sen tabii yani böyle bir şey, böyle bir insan olamayacağına göre dönmesi de doğal değil mi? Ha bu uzaylıydı doğru ya. Mars'tan mı geliyor? Nereden geliyor?
Hayır. Venom dünyasında.
Venom dünyasından. Tamam. Venom dünyası uzay demişken kısa zaman içinde Şira Yıldızı hakkında, yani Sirius Yıldızı hakkında bir video yapıyorum. Çok heyecanlı bir video olacak. Oğlum. Aa, görünmez oldun Batu abi sen. Neredesin oğlum? Önüme geç, otur bir yere. O videoda
Hangi hayvan olduğunu gösterdi. Uzaylı örümcek.
Tamam.
Böyle slime örümcek. Duvarlardan yapışarak.
Sirius videosunda
Ağzını da kapatabiliyor. Dili de var. İnsan diyebiliyor.
tamam oğlum. Bir saniye şimdi.
Dilini çıkarttı.
Sirius videosunda zamanın, uzaklığın çarpıcı gerçeklikleri göreceksiniz. Neden uzaylılara rastlamıyoruz? Veya rastlayabilir miyiz? Uzaklık, zaman konusu, bunlara ayrıntılarıyla değineceğiz. Yani böyle yaratıklarla karşılaşabilir miyiz? Bilmiyorum.
Kaçırmış ben gördüm.
Ya da bize benzeyen insan başka yaratıklarla mı karşılaşırız? Allah izin verir mi? Birazcık da olsa bir görüş açı yaratacağız size.
Ağzını da kapatıp açabiliyor dilini yok edince.
Ne kadar küçük olduğumuzu anlayacaksınız o zaman. Ve güçsüz. Oo. Hayal gücünü geliştir ama böyle olmayacak şeylerle geliştirmek de ne kadar mantıklı bilmiyorum Batu abi.
Neyle?
Hayal gücünü geliştirmek gerekiyor ama diyorum ne kadar olmayacak şeylerle geliştirmek ne kadar mantıklı onu bilmiyorum. Aslında böyle şeylerin dediğim gibi Türk versiyonu yapılması lazım. Bütün böyle şey gibi set halinde Atatürk mesela Cumhuriyet Savaşları falan filan kuruluşu anlatan, Osmanlı'yı anlatan, Selçuklu'yu anlatan, Timur'u anlatan, Alparslan'ı anlatan, Alparslan'ın birkaç bin kişiden nasıl kendinden kat kat fazla bir orduyu nasıl yendiğini anlatan.
Ya. Savaşlar var. Ne var biliyor musun?
He söyle.
Böyle Lego'dan şeyler var. Böyle küçük parçalar. Onlardan böyle insanlar yapılabiliyor. Öyle setler var.
Yok ben demek istediğim bunun bir Türk versiyonu yapılsa, bütün Türk kahramanları olsa, çocuklar onlarla oynayabilse, onlar oynarken de onların hayatını canlandırsa. İşte hayal gücün öyle gelişir çünkü gerçekleri oynamış olursun hem.
Gerçekler her zaman daha iyidir. Çünkü hayal de olsa olmayacak şeyin hayali yani mantıksız bence. Ha bunun haline bak. Gerçi sana benziyor ya. <laughs> Dilini çıkart. <laughs> Sen bunun gibi duruş yapsana sen de.
Nasıl yapıyor ki?
Nasıl duruyordun sen? Bak buraya buraya oturuşa bak ya. Ha, al sana bak. Ha. Ha, bu senin atan mı yoksa? Senin deden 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 dedesi mi yoksa bu? Al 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 al. Al al.
Bu da uzaylı mı?
Birileri de diyor ya biz Türkler Sivri Şira yıldızından gelmişiz diyenler de var. Ne doğru bak, daha sonra da Şira konusunda tüm milletlerin mitolojisini de konu edineceğiz ama o ilk videodan sonra gelecek. Şira yıldızı hakkında aşırı mitolojiler var, aşırı görüşler var. Acayip bir şey. Ve tabii ki Kur'an'da da geçiyor Şira yıldızı. Türkçesi yanlış hatırlamıyorsam Akyildiz'dı. Bu da Arya Su Yıldız. <laughs> Tamam mıyız Pıtap?
Tamam.
Tamam mıyız? Bunun sende Süperman de var değil mi? Büyük. Yok, Spiderman.
Hı hı. Spiderman de var. Belki Black Panther da çıkar o zaman.
He bak demişken ben bir şey görmüştüm geçen internette ya. Türkmen vardı bir tane. Böyle bir şey yapmışlar Türkmen diye. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet öyle bir şey de vardı bak. Aryasu koş koş yemek.
Gel baba, senin domateslerini bitirmiş zaten, gel.
Yalan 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 yalan. Çok yalan. Yalan konuşmak büyük günahtır. Baba dur iki tane domates attı ağzına kızım. En azından bir 30 tane daha var. Yiyeceğim hepsini. He he baba. Baba seni seviyor. Dedi seviyor baba dedi. Evet baba seviyor. Oh. Baba seviyor seni evet. Top oynuyor çocuk ya onlar. <laughs> Çaydanlıkla top oynuyor ya. Neyse hadi görüşmek üzere.